Merhaba, Aydın Yayınları'nın e, denemesinin cevaplarını paylaşalım birlikte. Şimdi iletişim ünitemizle ilgili e, bir şey var. Sorumuza başlıyoruz. Davranışlardan hangisi bu iletişimi olumsuz etkilemiştir? Ilgaz okul arkadaşı Asya ile konuşmak için Asya her sorusunu aynen tabi hı hı bence e, bence de gibi kısa cevaplar veriyor. Bu durumda rahatsız olan Ilgaz Ayşe'ye kırıldığını söylüyor. Dikkatli dinlememe. Evet, bu var değil mi? Sanki böyle başından savuyormuş gibi hareket ediyor. Bir suçlama yok. Bir empati kurma zaten olumsuz bir şey değildir. Onu zaten alamayız. Demek ki burada cevabımız Adana. Zaten iletişim sorularımız bizi çok zorlayan sorular değildir diye düşünüyorum ve ilerliyorum. Yukarıdaki tabloya bakılan yenilik, yapılan yenilikler ile ilgili olduğu alanlar sembolleri tik sembolü ile işaretlenmiştir. Tablodaki işaretlemelerin hangilerinde yanlışlık yapılmıştır? Bakalım beraber. Ziraat Bankası, evet, ekonomiyle alakalıdır. Bu doğru. Çiçek aşısı, tabii ki aşı sağlıkla alakalıdır. Senedik İttifak'ın imzalanması. Sened İttifakı hatırlayalım. İkinci Mahmut döneminde çocuklar ayan dediğimiz toprak yöneticilerine, toprakları kontrol edenlere bazı haklar tanıyordu e, İkinci Mahmut. Demek ki bu Sened İttifak sağlıkla değil siyasetle ilgili olmalı. Kağıt fabrikasının açılması. Peki fabrika dediğimiz zaman arkadaşlar daha çok biliyorsunuz ki siyasetle ilgili değil, neyle ilgili gelişmeler? Ekonomiyle ilgili gelişmeler. Demek ki üç ve dördün ne olması gerekiyor? E, tiklenmesi gerekiyordu. Hangilerinde yanlış yapılmış? üç ve dörtte yanlış yapılmış dedik ve üçüncü sorumuza geçtik. Bakalım arkadaşlar, evet, e, bilimsel gelişmelerle ilgili bir soru, sanayi inkılabından bahsediyor. Bu sanayi inkılabı konusu arkadaşlar bundan sonra çok karşılaşacaksınız. İnşallah e, Allah size ömür versin. Önümüzdeki sene sekizinci sınıfta da gene bakın e, hemen daha iyi konu ilk başlayacağımız e, konulardan birisi Birinci Dünya Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı ile birlikte arkadaşlar gene bu karşımıza çıkacak bir konu. Peki bakıyoruz. Sanayi inkılabının sonuçlarında yaşanan diyor durumlardan hangileri sosyal alan? Sosyal alan, dikkat edin. Yani toplum yaşantısıyla ilgili. Bakacağız şimdi. İngiltere'de buhar makinesinin icadıyla başlayan fabrika, fabrikalaşma ve seri üretim sürecinde sanayi inkılabı deniyor. Evet, fabrikada üretime geçmek sanayi. Ama bakalım. Üretim yapılabilmesi için e, ham madde arayışı ortaya çıktı. Bu arkadaşlar sömürgeciliği getiriyordu. Ama bu sosyal alandan daha çok ekonomik alanla ilgili bir şeydir ya da siyasi alanla ilgili bir şeydir. İşçi sınıfı oluştu. Evet, bakın şimdi ekonomik alan. Yani insanların e, tarım toplumundan sanayi toplumuna doğru dönüşümünde daha önce çok var olmayan işçilerden oluşan yeni bir e, insan grubu karşımıza çıkıyor. Bu sosyal Bir yapılanmadaki farklılıktır. Bu sınıfın haklarını korumak için sendikalar kuruldu. El tezgahları önemini kaybederken fabrikalar hızlandı. Gene bu da çocuklar ekonomiktir. Demek ki burada cevabımızın ne olması gerekiyor? Yalnız iki olması gerekiyor. Evet, şimdi dördüncü soruya geçiyoruz. Bir harita sorusu. Seviyoruz harita sorularını. Şöyle evet, coğrafi keşifler, zaten adamlar kocaman yazmış değil mi? Coğrafi keşifler, bakalım. Verilen harita incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz, dikkat. Kristof Kolomb Hindistan'a ulaşan yeni bir ticaret yolu bulmuştur. Hoppa. Şimdi tabii bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? <clears throat> Okları falan çok güzel takip etmeniz gerekiyor. Bu soru sizi biraz zorlar diye düşünüyorum ama doğru cevabımız Adana'dır. Genel bilgimiz nedir? Bakın şu şey Kristof Kolomb'un arkadaşlar güzergahını, e, ulaştığı noktayı gösterir. Şu kısım. Şimdi öyle de olunca Kristof Kolomb Amerika'ya ulaşmıştır. Hindistan'a ulaşan yeni bir yol bulamamıştır. Evet, Kristof Kolomb'un hareket tarzındaki amaç odur. Hindistan'a ulaşan yeni bir bulma. Ama burada böyle bir durum söz konusu değil. Vasco da Gama Afrika'nın güneyinden dolaşarak Hint Okyanusu'na ulaşmıştır. Bakın şu siyah çizginin Vasco da Gama'ya ait olduğu için doğrudur. Magellan batı yönde ilerleyerek dünyayı dolaşmıştır. Bakın şimdi Magellan şu çizgi, gençler orasını çok karıştırdım ama şu çizgi Magellan'ın çizgisi, buradan devam ediyor. Tabi dünyanın yuvarlak olduğunu düşünün. Buradan geliyor ve gerçekten de ne olacak? Devam edecek. Avrupa'ya geri dönecek. Bu da doğrudur. Bartolomé Diaz Doğu Afrika kıyılarına ilerleyerek Ümit Burnu'nu bulmuştur. İlk kaşif Bartolomé Diaz'dır zaten arkadaşlar. Bakın karaladım ama şuradaki kavun içi gibi görünen çizgi şuraya kadar geliyor. Ümit Burnu'nu buluyor. Bu da doğrudur. Cevabımız burada Adana. Yani aslında haritayı hep klasik olarak söylediğimiz çocuklar bir paragraf gibi düşünürseniz, haritaya sadık kalırsanız, dikkatli incelerseniz bu soruyu da doğru yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, şimdi gene grafik okuma ile ilgili biraz matematiksel bilgimizi zorlayan bir soru. Ee, evet, burada sütun grafikleri gibi hmm, yatay da olsa grafiklerimiz var. Bir bakıyoruz. Türkiye'ye ait nüfus piramidi e, incelendiğinde arkadaşlar yargılarından hangilerine ulaşabilir? Yıllara göre çocuk doğum oranı giderek artmaktadır. Şimdi arkadaşlar erkek e, ve kadınlarımızın sayılarına baktığımızda işte otuz beş şuradaki arkadaşlar şu e, nasıl söyleyelim genişlemeyi düşünürsek, yani bakın şuradaki genişlemeyi düşünürsek şöyle gösterelim. Şu bölgelerdeki genişlemeyi düşünürsek arkadaşlar ne oluyor? Yıllara göre e, ne olacak arkadaşlar? Doğum oranımız giderek artıyor mu? Bakın, yoksa şu en son olaya baktığımızda doğum oranımızda biraz düşüş mü var?
Evet, sanırım yorumlayabiliyorsun. Doğum oranında düşüşümüz var. otuz beş ile iki bin dokuz, iki bin on dokuz yılları arasında on beş ve on dokuz yaş grubu oranı birbirine yakındır. Şimdi tabii buna bakmak lazım. Biraz daha detaylı incelemek lazım. Bir saniye, tableti şöyle biraz daha dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Hangi yıllar diyor gençler, bakalım on beş on dokuz. Hangi, nereye bakmak lazım? İşte şu sütuna değil mi? Bakın on beş on dokuz şu sütuna bakmak lazım. Ve neye bakıyoruz? Diğeri de gene iki bin on dokuz on beş on dokuz şu sütuna bakmak lazım. Bakarsak arkadaşlar sayısı olarak evet beş ve beş, beş ve beş birbirine yakın olduğunu iddia edebiliriz. Evet, bu doğrudur. Birebir örtüşmese de yakındır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında on on dört yaş grubu erkek oranı bin dokuz yüz otuz beşte on on dört yaş grubundaki erkek oranına göre fazladır. yetmiş beşte erkekleri bulalım. Erkekler mavi. yetmiş beşte on on dört. Bakın beşi geçmiş, yani sayısı olarak neye yaklaşıyor? ona yaklaşan bir durum söz konusu. ona yaklaşan bir durum söz konusu. Ne zaman? yetmiş beşte. Peki otuz beşte on on dörde bakalım. O beşin altında olduğuna göre şu grafiği konuşuyoruz gençler. Bakın şu grafiği konuşuyoruz. beşin altında olduğuna göre burada bakın beşin altında şurada kalmış. O zaman bu da doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne? iki ve üç doğru. Ceyhan. İlerledik. altıncı sorudayız. Bilim insanlarından gelen bir sorumuz sanırım. Şimdi bakıyoruz, buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Türk İslam bilginlerinden Harezmi cebirin temelini kurmuş, Avrupa'da onluk sayı sistemini öğretiyor. İbn Haldun sosyoloji, Farabi Avrupa'daki Muallimi Sani, yani gene felsefenin kurucularından birisi kabul edilen bir bilgi birikimi. Sosyoloji konusunda İbn Haldun öncelik etmiştir. Evet, babası olarak bilinir tabii ki. Türk İslam bilginleri Avrupa'da tanınmıştır tabii ki. Türk İslam bilginleri Avrupa devletleri, e, Avrupalı devletlere kültürel katkıda bulunmuştur. Tabii ki. E, Farabi'nin etkisiyle Müslümanlık, hayır, böyle bir şey değil. Yani senin bilginden yararlanırlar ama bu din değiştirecekleri anlamına gelmez. Evet, bakalım. E, biz bugün Hristiyanların icatlarından yararlanıyoruz. Onların dinini kabul etmiyoruz, öyle değil mi? Yani onun gibi bir şey. Verilen bilgiden yola çıkarak Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir. Osmanlı Devleti'nde toprak sahibi, e, Osmanlı Devleti'nde toprağın sahibi devlettir. Toprağın e, köylüye devredilmek, devredilerek üretiminin yapıldığı sisteme tımar sistemi denir. Bu sistemde tarımsal üretimde süreklilik sağlanırken elde edilen ürünlerin vergisiyle de asker yetiştirilir. Bu askerler savaş zamanı orduya katılmakta, barış zamanı ise bulundukları bölgelerin güvenliğini sağlıyor. Tımar sistemi hakkında bilgi veriyor.
Hangisini amaçlıyoruz bakalım? Kültürel gelişmeyi hızlandırmak elbette ki değil. Derebeylerinin, Osmanlı'da derebeyliği diye bir sistem yoktur. Müslümanları vergiden muaf tutmak, böyle bir şey yok. Verginin karşılığında asker besliyor. Ama hazineye yük olmadan, devletin ayrıca harcamasını gerek kalmadan asker beslenmesini sağlamak. Bu doğrudur. Sekizinci soruya bakıyoruz. Bu bilgiden yola çıkarak Ahi Teşkilatı hakkında hangisinin var olduğu söylenemez. Biliyorsunuz meslek, meslek örgütlenmelerine Ahi Teşkilatı diyoruz Selçuklu'da, Osmanlı'da Lonca diyorduk. Evet, on üçüncü yüzyılda Anadolu'da kurulmuş olan esnaf ve zanaatkarların birliğine Ahi Teşkilatı denir. Sosyal düzeni sağlamada, ekonomik hayatı düzenlemede, üretici ve tüketiciyi korumada etkisi olan bir birliktelik bu, bir örgütlenme. Esnaflar arasında haksız rekabeti önlemek için çalışmalar yapar elbette. İşte fiyatları belirleme ya da kaliteli üretimi de, de işte o esnaf gruplarını kontrol etme onların işidir. İhtiyaçtan fazla üretim yaptırır? Hayır. Burada işte Ahi Teşkilatı'nın en önemli işlerinden birisi ne yapmak? O bölgenin, o şehrin ya da o işte kasabanın insanların ihtiyacına göre üretim yapılmasını sağlamaya çalışır. Üyelerinin dürüst, ahlaklı ve tabii ki ahilerin en güzel yönlerinden birisi budur. Üretilen malların kalitesini belirler. Evet. Anladığınızı düşünüyorum. Doğru cevabımız Bolu. Şimdi verilen bilgiden yola çıkarak Magna Carta'nın Osmanlı Devleti'nde hangi belgeyle benzerlik gösterdiği söylenebilir. Şimdi Magna Carta e, arkadaşlar İngiltere'de gerçekleşen bir olay. Daha da okuyalım konuşmak yerine. Magna Carta bin dokuz yüz on beş yılında İngiltere'de imzalanmıştır. Bu sözleşme ile ilk kez İngiltere Kralı Yursuz John kendi yetkilerini kısıtlamış, yasaların gücünü kabul etmiştir. Böylece ilk defa kralın Tanrı tarafından seçildiği düşüncesi sorgulanmıştır. İlk defa biz de arkadaşlar ne yapıyoruz? Hmm, ya, padişahın yasaların üstünlüğünü kabul ettiği e, boyutu baktığımızda ya da ilk kez yetkilerinin sınırlandırdığı, bak şu kendi yetkilerini kısıtlamış dediğinde burada arkadaşlar Osmanlı'da da padişahın yetkilerini ilk sınırlayan e, gelişme e, nedir arkadaşlar? Ayanlarla imzalanan, biraz önce de konuştuk. Ayanlarla imzalanan Sened-i İttifak e, Magna Carta'nın bir benzeri olarak ne yapılabilir? Kabul edilebilir. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin ekonomik sonuçlarına örnek olarak gösterilebilir? Evet, İstanbul'un fethiyle birlikte kültürel, siyasi, hem işte burada bize bilgi vermiyor, kendi bilgimizden yararlanmak gerekiyor. Hangisinin ekonomik e, sonuç olup olmadığını değerlendirmemiz gerekir. İpek Yolu'nun Osmanlı Devleti'nin denetimine girmesi. Aslında direkt doğru cevap burada çıkmış. İpek Yolu'nun dünyanın en önemli işte baharat yoluyla beraber O dönemde e, dünyanın en önemli ticaret yollarından birisi olduğunu ne yapmamız gerekiyor? Söylememiz gerekiyor. İpek yolu Osmanlı'nın eline geçmesi ekonomik olarak tabii ki bizi ne yapacak? Canlandıracak. Bizans'ın yıkılması siyasi bir olaydır. E, bilim insanlarının Rönesans'ı başlatması zaten bu bilim, kültür, sanatla ilgili bir olaydır. E, Mehmet'e Fatih unvanının verilmesi gene bu da siyasi bir olaydır. Doğru cevap Adana. Evet gençler, bu soruyla birlikte de e, cevaplarımızı tamamladık. Bir dahaki denemede görüşmek üzere.